Günaydın çocuklar. Çocuklar, bugünkü dersimize bir oyunla, bir hafıza testiyle başlamaya ne dersiniz? Evet! Ahmet, bu sayıları aklında tutabildin mi?
5, 24, 33, 40.
Aferin. Peki. Cem?
8, 22, 28, 14, 29.
Aferin. Peki, şimdi yazacaklarımı aklınızda tutabilir misiniz?
Çok fazla. Öğretmenim, bu sayıları aklımızda tutamayız. O kadar çoklar ki.
Haklısın evladım. O kadar çoklar ki hepsini akılda tutmak mümkün değil. Tahtaya yazdıklarım oyun değil. Sadece rakamlardan ibaret asla değil. Bundan 100 yıl önce bugünümüz için, vatanımız için, Osmaniye'mizin kurtuluşu için canlarını feda eden şehitlerimizin yaşları bu sayılar çocuklar. İşgalci Fransızların Envarül Hamit Camii'ne yaptığı baskında şehit olan Elif, 7 yaşındaydı. Kurşunun dahi işlemediği bir tankı tek başına devirmeye çalışan Pehlivan Mustafa 25 yaşındaydı. Vurulduğu gün düşmanın çanlar çalıp kiliselerde bayram ilan ettiği, Osmaniyelilerin ardına ağıtlar yaktığı vatan sevdalısı Palalı Süleyman 22 yaşındaydı. Sesi tüm Osmaniye'ye ses, çığlığı tüm Çukurova'ya direniş olan yiğit kadınımız Rahime Hatun 30 yaşındaydı.
Matematik unutur ama tarih unutmaz. Kahramanlar vurulunca değil, unutulunca ölürler. Sizler tarihinizi asla unutmayın.
Geçmişten günümüze, günümüzden geleceğe şehitlerinle, gazilerinle yaşıyorsun. Şuurlu varlığınla, ürettiğin ve sahip çıktığın değerli vatan evlatlarınla daim olasın. Bu aziz vatanı bizlere yadigar bırakan tüm kahramanlarımızı rahmet ve minnetle anıyoruz. Yiğit Osmaniye, istiklalinin 100. yılı kutlu olsun.